Bozkır'ın esrarlı güzelliğini içinde barındıran Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden biri olan Konya, Türkiye'nin yüz ölçümü bakımından en büyük şehridir. Konya'da gezilecek yerlerin en başında Mevlana'nın kabrinin de bulunduğu türbe gelir. 1274 yılında Mevlana'nın oğlu Sultan Veled tarafından yaptırılan bu türbe her yıl binlerce yerli yabancı turiste gel gel ne olursan ol yine gel sözleriyle kucak açar. Kilistra Antik Kenti Meram ilçesinin Gökyurt köyünde yer alır. Kayaların içleri oyularak yerleşim alanlarının oluşturulduğu Kilistra arazi yapısı bakımından bizlere Ürgüp'teki peri bacalarını anımsatıyor. Volkanik bir göl olan Acıgöl, Konya'nın Karapınar ilçesinde yer alıyor. Çok güzel bir manzara sunan gölün derinliği 300 metreyi geçiyor. Göl adını suyunun acılığından alıyor. Mizah ustası ve filozof Nasreddin Hoca'nın mezarına ev sahipliği yapan türbe Akşehir'de bulunuyor. Nasreddin Hoca'nın 1284 yılında öldüğü biliniyor.